Mahkemeden dikkat çeken istek. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in seçildiği 38. olağan ve 21. olağanüstü kurultaylar iptal istenen davada erteleme kararını verdi. Tüm tedbir istemler reddeden mahkeme, 21 Eylül'deki 22. olağanüstü kurultay ve 24 Eylül'de yapılacak İstanbul İl Kongresi'nin sonucu ile delegelerin isim listelerini de istedi. Yani şimdi mahkeme bir karar verecek. Mahkemenin özgür iradesi var. Bu konuyla ilgili kimse baskı yapmaması lazım, olmaması lazım. Şimdi mahkemelere bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte başkanı olsun, tutuklu Ekrem İmamoğlu olsun veya birçok Cumhuriyet Halk Partili mahkemelerin taraflı ve Erdoğan tarafından belirlendiğini söyledi. Şimdi bu davalar kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi lehine biterse, yani yargıya bu hakaretin bedelini nasıl ödeyeceksiniz? Vicdanen nasıl ödeyeceksiniz? Töhmet altında bıraktığınız hakimleri, savcıları ondan sonra yüzüne nasıl bakacaksınız? Onun için yargı, adalet kesinlikle töhmet altında kalmamalı. Herkes konuşmalarına dikkat etmeli. Mahkemeler tarafsız bir şekilde anayasanın gerektiği hükümlere göre karar vermek zorunda. Yani burada kalkıp da senin yargın, benim yargım, ötekinin yargısı, hükümetin yargısı, işte Ahmet'in, Mehmet'in, Hüseyin'in yargısı demek yargıyı siyaselleştirmekten başka bir şey değildir. Onun için yargının üzerinden çekin o ellerinizi. Yargı bırak vicdani kararlarını vermiş olsun.